Arkadaşlar Lübnan'daki duruma baktığımızda ben yıllardan beridir Lübnan'da çıkarılacak bir iç savaştan korkuyorum. Lübnan halkına barışa sarılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü düşmanlarınız size tuzak kuruyor. Sizi bu yangına odun yapmak istiyorlar. Bu sözü aynı zamanda Lübnan'daki Hristiyanlara söylüyorum. Çünkü Hristiyanlar Hristiyan devletlerin onları destekleyeceğini sanıyor. Onlara şunu diyorum. İran'ın Hizbullah'ı ve Nasrallah'ı silahın kabzası olarak kullanması gibi gizli ve açık sizi destekleyeceğini söyleyen bu Hristiyan devletler de sizi silahın kabzası olarak kullanacaklar. Bu devletlerin kalbi ve vefası olduğunu sanmayın. Dindaşınız falan olmaları boştur. Ben Lübnan'da barışın korunması gerektiğine inanıyorum. Arkadaşlar burada durum çok kritik. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Lübnan'da bulunan Şia yanlışa düşebilir bu bizim konumuz değil. Olan nedir? 2006'daki savaş açıkça sürdürülmüş. Hizbullah İsrail'e, İsrail, e, İsrail Hizbullah'a saldırmıştı. O zaman halk Hizbullah'ı alkışlamıştı. Sünni Müslümanları Lübnan'ın güneyinden göç ettirdiler. Böylece Hizbullah Lübnan'ın güneyini Şiileştirdi. Savaş hali ve askeri zorunluluklar deyip tüm Sünni Müslümanları Lübnan'ın güneyinden sürdüler. Savaş bittiğinde ise köy ve beldelerine geri dönmeye engel oldular. Böylece savaşın amacının Sünni Müslümanları Lübnan, Nıbn'ın güneyinden çıkarmak olduğu ortaya çıktı. 20 yıl geçmesine rağmen kimsenin dönmesine izin vermediler. Bugüne kadar evlerine dönemediklerine dair Güney Lübnanlı Sünni Müslümanların videoları var. Tabi Hizbullah bu Sünni Müslümanalar hain falandır deyip engel oluyor. Peki bugün Hasan Nasrallah'ın bilgilerini kim İsrail'e verdi? Nasrallah'ın nerede olduğunu Sünni Müslümanalar biliyor muydu? Onu korumak için bir strateji geliştirmeniz gerekirdi. Çağrı cihazlarını Sünni Müslümanalar mı ithal etti? İletişim cihazlarının patlamasına söz edenleri garipsiyorum. Ben genel lise okudum, teknolojiden anlamıyorum. Telefona şöyle şöyle patlayıcı yüklenmiş diye anlatıyorlar. Amcası biz sıradan vatandaşız. Bu cihazları biz yapmıyoruz. Tüm gizliliklerini bilmiyoruz. Mesela çarşıda bir matbu evrak satın alıyorsun. Matbu evrakta basıldığı tarihle ilgili görünmeyen gizli bir sayı var. Bu gizli sayı bu matbu evrakın barkodudur. Bu sadece bir matbu evrak. Belki bu evrak hükümete karşı gösteri yapmaya çağıran ve sokakta dağıtılan bir kağıttır. Bu kağıdın fotoğrafını çekerek bu evrakın kimin bastığını anlayabiliyor bu kağıtları satın aldığın dükkana gidiyor. Kimlerin bunları satın aldığını buluyor. Şöyle bir düşünün. Bu çağrı cihazı değil sadece matbu bir evrak. Hizbullah'ın sinyal gönderip bulunduğu yeri bildiren çağrı cihazlarını kullanmasına şaşıyorum. Son derece ilginç bir durum. Her neyse bazıları daha önce Hizbullah ve İsrail arasında yapılan savaşı TV ekranlarında alkışladı. Bunun içinde Müslümanların sürülmesi savaşı diye bir savaş daha vardı. Lübnan halkının bir parçası olan bu halk sırf Sünni olduğu için göç ettirildi. Şu anda ne oluyor? Şimdi durum Beyrut'taki Şiilerin kuzeydeki Sünni Müslümanların bulunduğu bölgelere göç ettirilmesi şeklinde tekrarlanıyor. Savaştan sonra geri dönecekler mi? Ya da İran onlara silah verecek. Suriye'nin kuzeyinde Trablus'ta bir iç savaş çıkaracak. Böylece sorunlar baş gösterecek. Böylece iki taraf da yıkılıp gidecek. Ardından Samir Caca'nın milisleri gelip tüm Lübnan'a hakim olacak. Ben planın bu olduğunu görüyorum. Şu anda Şiiler, Sünni Müslümanların olduğu kuzeye göç ettiriliyor. Ardından buraya yerleşecekler. Sonra İran bu unsurları silahlandıracaktır. Nitekim bunların silah ve öldürme deneyimleri var. Bu bölgelerde iç savaş tutuşturulacaktır. Böylece Samir Caca'ın milisleri tüm Lübnan'a egemen olacaktır. Senaryo bu. İran'ı bu senaryodan haberi olduğuna inanıyorum. Nasrallah ve grubunun tasfiye edilmesinin bir sonraki merhalesinin bu olduğunu düşünüyorum. Biz şu anda seviniyor, lanet okuyoruz vesaire. Fakat bundan sonra ne var? Lübnan'daki durum açısından büyük resim bu.